Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ye kafana!
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Vadiye yasaları getirme zamanı.
Toplan! Çalıya dikkat.
Kahraman olmanın birden fazla yolu var ve sen kendi yolunu bulabilirsin.
Toplan!
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
İlk kan.
Vazgeçmediğin sürece sen de imkansızı başarabilirsin.
Toplan!
Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Toplan!
Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Bir düşmanı katledildin.
Baba, eve geri dön.
Toplan!
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep. Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Kaplumbağada toplanın.
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün? Ye kafana! O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İşte şimdi korkmalılar.
Düşman 2'de 2 attı. Kaplumbağada toplanın.
Seni adalete bizzat ben teslim edeceğim.
Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Annem bu şehir için canını feda etti. Ve ben onun bu fedakarlığını boşa çıkarmayacağım.
Sakın beni hafife alayım falan deme.
Bir düşmanı katlettin.
Ben o eski Darsaleon parlasın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Atışım her zaman hedefini bulur.
Toplan!
Hiç Eruditio'da eğitim almayı düşünmüş müydün? Çalışmaya devam et. Kim bilir, belki günün birinde benim kadar harika olursun.
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Bu şey Eruditio yapımı mı yoksa?
Takım arkadaşın katledildi.
Bilimin gücüyle Eruditio herkese daha parlak bir gelecek yaratacak.
Bir kuleyi yıktın.
Atış serbest. Parlayan yıldız yanınızda olduğu sürece yolunuz her daim aydın olur.
Seri katil.
<laughs> Daha yeni ısınıyorum. Çaa!
Buraya kadar. Toplan. Düşman katledildi. Toplan.
Belki orada biraz <laughs> abartmış olabilirim.
Toplan. Kaplumbağada toplanın. Toplan.
Ye kafana! Ye kafana!
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bir silah yalnızca kötü adamları çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Bir düşmanı katlettin. Seri katil.
O küçük, hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takımın bir kule yıktı.
Ye kafana! Hey sen!
Kuleniz yıkıldı.
Olduğun yerde kal!
Seri katil.
Sandık parlasın!
Bir düşmanı katlettin.
Cidden Eruditio'ya bulaşabileceğini mi sandın sen?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Takımın bir kule yıktı.
Ah, silahım daha doluyken niye geri döndüm ki?
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Seri katil.
Ha! <laughs> Sakın beni hafife alayım falan deme.
Toplan. Ulti hazır değil. Buraya kadar. Toplan. Buraya kadar.
Baba, eve geri dön.
Takımın bir kule yıktı.
Uyarı ateşi açacağım diye oldu bunlar hep. İşte şimdi korkmalılar.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Ben o eski ben değilim artık. Daha güçlüyüm ve bunun farkındayım.
Takımın lordu katletti.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak. Hedef tahtası olma hizmetlerini unutmayacağım.
Düşman katledildi.
Hey sen! Olduğun yerde kal. Asla geri adım atmayacağım.
Düşman kana doymuyor. Toplan takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. 2'de 2. Takımın bir kule yıktı.
Belki orada biraz <laughs> Abartmış olabilirim.
3'te 3. Elinize sağlık. Zafer!